Doktor Sayın Necdet Ünüvar'ı kürsüye davet ediyoruz.
Çok değerli bakanım, değerli Yargıtay birinci Daire Başkanım, farklı bakanlıklarımızın çok değerli genel müdürleri, değerli katılımcılar ve İBİŞ ailesinin çok değerli mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Anlamı çok büyük bir etkinlikte bir aradayız. iki bin dört yılında sağlık müsteşarı iken Almanya'ya bir seyahatimiz oldu. Giessen'de bir takım temaslardan sonra Frankfurt'ta bizim heyet onuruna bir yemek verildi, akşam yemeği. Yemeğin ortasında kot pantolonlu, serbest spor giyimli bir arkadaş yanıma yaklaştı. Dedi ki ben ressamım. Alman, İngilizce konuşuyor. Ve değişik temalı resimler yapıyorum. Ve dedi İslam dinini incelerken bir özelliğini keşfettim ve o özellikle ilgili resimler yaptım. Ve bunu Türkiye'de ve özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sergilemek istiyorum dedi. Tema nedir dedim. Tema dedi merhamet dedi. İslam dininin en önemli teması merhamet. Kendisi Müslüman değil, Alman, ama İslam dininin en önemli temasının merhamet olduğunu ifade etti. Daha sonra Türkiye'ye döner dönmez Meclis Başkanımıza görüştüm ve çok kısa bir zaman içerisinde de o merhamet temalı resim sergisi açıldı. Bizler yaşlanıyoruz, yaşlanacağız. Bir müddet sonra bizim de elimizden tutan torunlarımız olacak, bize bakan insanlar olacak. Dünya yaşlanıyor. Dünyanın yaşı giderek artıyor, ortalama yaşı. Türkiye'de de yaşlı insanların sayısı artıyor. Ve Türkiye'ye ve İslam dünyasına baktığımız zaman özellikle Türkiye'de güçlü aile yapısıyla bizler üç nesil bir arada yaşayabiliyoruz. Yani aynı ev içinde dede, nine, çocuklar ve torunlar yaşayabiliyor. Ve onlar hiçbir zaman yüksünmüyor. Çünkü bizim dinimiz büyüklerimize öf bile demeyi yasaklamış bir din. Dolayısıyla o Alman ressamın merhamet e, teması son derece yerinde. Ve biz o merhameti aslında yaşıyoruz. Belki de yaşadığımız için çok fazla konuşmuyoruz, çok fazla dile getirmiyoruz.
Yaklaşık on sekiz yıldır Cumhurbaşkanımızla farklı platformlara beraber çalışıyoruz. Müsteşarlığını yaptım, vekilliğini yaptım, Cumhurbaşkanlığı kurulu üyeliği yaptım. Şimdi rektör olarak da zaman zaman temaslarımız oluyor. Ben de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a baktığımız zaman en önemli özelliklerinden birisinin hakikaten bunu abartmadan söylüyorum, merhamet olduğunu söyleyebilirim. Pek çok kez bir hasta için gözyaşı döktüğünü, o hasta için cebinden ona yardım ettiğini, bu Covid sürecinde vatandaş için ne kadar çırpındığını çok yakından biliyorum. Onun içindir ki Sayın Tayyip Erdoğan'ın yönettiği Türkiye'de daima sağlık ve sosyal politikalar hep önde olmuştur. Bugün sağlıkta hakikaten Türkiye Covid sürecinde de açıkça ortaya konmuştur ki gerçek bir başarı hikayesi oluşturdu. Bu başarı hikayesine baktığınız zaman göstergelerde önemli ölçüde iyileşmeler var. Anne ölüm oranı çok düştü, bebek ölüm oranı çok düştü. Beklenen yaşam süresi çok arttı. yetmiş ikiden yetmiş sekize çıktı. Vatandaş memnuniyeti çok arttı. Bugün Türkiye'de bir milyona yakın insana evde sağlık bakım, evde bakım hizmeti veriliyor. Hakikaten bunlar fevkalade önemli ve herhangi bir ücret falan karşılığı da yapılmıyor. Bu esasında bizim kültürümüzün, medeniyetimizin bize emrettiği bir husus ve onları yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla devletin tek görevi iş yapmak değil, aynı zamanda gönül de yapmak. Yani herhangi bir kişiye verdiğiniz sıcak bir selam bile onun için son derece önemli bir faaliyet haline gelebiliyor. Sinan kardeşimin konuşmasından hakikaten çok etkilendim. Vahit amcaya, Nebahat teyzeye ve Selma kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Her birisi belki elinden tutulmayı gerektiren bir noktaya geldi. Ama evlatlar olarak onun yakından bir kısmı en azından şahidim ki elinden tuttular. İnanıyorum ki o aslında geleceğe de yatırım yapıyor. Yarın inşallah hiç ihtiyacı olmaz ama ihtiyacı olduğu zaman onun da elinden tutacak bir kişi olacaktır. Bu son derece önemli. Selma Hanım'ın hikayesini dinlerken benim de Down sendromlu torunum var. Hiranur Melek. sekiz yaşında, ikinci sınıfa gidiyor. Okuma yazmayı öğrendi. Şimdi online uzaktan eğitim yapıyor. Belki de Down sendromunun en üçkağıtçılarından birisi diyebilirim. Zaman zaman benimle gırgır geçiyor. Zaman zaman bizi hayata bağlayan bir unsur gibi. Esasında baktığımız zaman ilk o anne karnında tanısı konduğu zaman Bir anda bakınca bir külfet gibi görünüyor. Ama zamanla onu külfet değil de nimet gibi gördüğünüz zaman Allah sizi inandırsın, o hakikaten bir nimet şeklinde olabiliyor. Öyle ki zaman zaman kızıma telefon açıyorum. Münevver evde misiniz? Baba evdeyiz ama Hiranur uyudu diyor. O zaman bir sonra gelelim diyoruz. Yani o da biliyor ki biz ona, yani kendimizi de hayata bağlayan unsura geliyoruz. Onu biliyor. Bana bu duyguları yaşattı. Yine malum haliniz sadaka-i cariye dediğimiz, yani insanların öldükten sonra da e, kendi lehine işleyen bir hayır, e, hasenat hesabı vardır. Onlardan bir tanesi de hayırlı evlat yetiştirmektir. Ben görüyorum ki Sinan kardeşimin o açıklamalarından, duygularından inşallah o sadaka-i cariyenin hayırlı evlat hükmü devam ediyor. Allah hayrını kabul etsin. O sebeple bu güzel etkinlikte bir arada olmaktan dolayı çok memnunum. Bizim bu iyilik hareketlerini artırmamız lazım. Güzellik hareketlerini artırmamız lazım. Ben çünkü özellikle bürokratik ve siyasi hayatımda gördüm ki ne insanın küçüğü var, ne iyiliğin küçüğü var. Yani iyilik şöyle bir huni gibi baktığınız zaman küçük yerden bakarsanız çok küçük görünür ama büyük yerden baktığınız zaman da çok büyük görünür. Onun için daima ve her gün en azından bir tane hayatımıza iyilik hanesine bir şey katmak lazım. Ben bu iyiliğin en azından burada başladığını ama burada kalmayacağını, bizim bütün yöneticilerimizin o iyilik hareketine farklı noktalarda hizmet edeceklerine inanıyorum. İçinde bulunduğumuz İbn Sina Hastanesi ve Cebeci Hastanesi hakikaten bütün dünyanın takdir ettiği olağanüstü bir sağlık hizmeti sunuyor. Sağlık hizmetinin gücü en zor durumlarda ve en zor anlarda belli olur. İşte bizim o Covid on dokuz sürecinde de üniversiteler içerisinde en önemli hizmeti veren bizim fedakar sağlık çalışanlarımız. Onlar dolayısıyla o iyilik hareketine o şekilde hizmet ediyorlar. Allah onlardan razı olsun. Onları her zaman maddi manevi desteklemeye de devam edeceğiz. İnşallah tez zamanda bu beladan kurtulur. Onları daha güzel günlerde bir arada görürüz ve onlar o iyilik hareketlerini farklı alanlarda devam ettirirler diyorum. Tekrardan bu güzel etkinlik için Sinan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Değerli Hazirun'a, muhterem katılımcılara bu katılımlar için, bize destekler için çok teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.
Evet, saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar Beyefendi'ye tekrar bu duygusal anlamlı konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Hiranur'u da gözlerinden öpüyoruz. Allah ona da sağlıklı uzun ömürler versin sizlerle beraber efendim. Ve şimdi bürokrasideki ilk gününden beri desteklerini esirgemeyen eski Kültür Turizm Bakanı, şu an Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Sayın Yalçın Topçu Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Ediyoruz. Hocam sağ olun. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, Sayın Genel Müdürüm, çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın. Evet, Haluk Bey çok teşekkür ediyoruz ve güçlü bir alkış istiyoruz.
Evet, saygıdeğer rektörümüze, saygıdeğer hocalarımıza tekrar teşekkür ediyoruz alkışlarınızla. Bir hatıra fotoğrafı daha alalım. Evet, çok teşekkürler.